Merhabalar, Minouvet Polikliniğinden herkese selamlar. Küçük bir Pomeranian ırkı köpeğimizin sağ taraftaki koksofemoral eklem lezyonu başarıyla opere edilmiştir. Yekpare tek parça halinde eksizyonel artroplastisi başarıyla yapılmıştır. Bu operasyon sonrası çok rahat koşabilecek, basabilecek, yaklaşık 9 günden beri ağrılar çekiyormuş. Bize ulaştı ve derhal müdahalesini yerine getirdik. 48 saat içinde çok mutlu bir köpek olacak kendisi. Sahibiyle birlikte koşturacak.